Benim usulüm daha kolay. Yani ortadan kesiyorum. Tak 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 üstüne vuruyorum. Seninki sulandırıyor ama ne haber dedim ya. Benimki hiç su yok bak. Sen aldın mı eve? Ha, süper. Bak dibine Halilcan. Bak. Belli oluyor. <laughs> Allah Allah Allah. Yeme de yanında yat. Migros TV'den Aslı Hünel'le mutfaktan herkese kocaman merhabalar. Efendim yeni bir seneye giriyoruz. İnşallah bu yeni yılda her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Ben de dedim ki yeni yıla girerken ne yapsak şöyle mutfakta hem sohbet edelim hem basit pratik evde uygulayacağımız lezzetler hazırlayalım. Her şey güzelliklerle bize gelsin inşallah. Bugün hemen önce elime bıçağımı <laughs> alıyorum. Hiç korkmayın. Şimdi hani böyle hindi olur diyoruz değil mi? Yılbaşında hindi olsun. Ama böyle koca koca hindilerle de uğraşmayalım. Hemen ben hindi butu aldım Migros'tan. Hem de her yerde bulabileceğiniz bir şey. Bir güzel bunu yıkadım, süzdürdüm. Şimdi ben buna bir minik şöyle bir çizik atayım. Bir iki tane. Şimdi başka tarifler yapacağız da bunu ben bir fırına göndereyim önce. Oh, gördünüz mü, çiziğimizi attık. Şimdi buna bir güzel rendelenmiş soğan. Bu biraz fazla rendelememişler ama siz rende yaparsanız çok daha iyi olur. Yani marinasyonu için gerekli. Bakın hiç eldiven de kullanmadım. Hiç eldiven de kullanmadım. Direkt olaya girdim. Ojelerim de yok. Vallahi. Karabiberimi de şöyle serpiyorum. Efendim tabii ki bolca zeytinyağı. Bunu geceden yapın. Geceden yapın. Atın şeye, buzdolabına. Bu marinasyonu yapın geceden. Atın. Böyle bir güzel emsin, yumuşasın. Şöyle arkalı önlü. Hoppa. Bakın. Ha. Ya da sabah erken. Hiç fark etmez ama geceden tercihen daha iyi olur. Şimdi bir güzel bu marinasyonu yaptık ya. Bakınız defne yapraklarımızı da koyalım. Biraz da tuz serperiz. Şöyle önlü arkalı. Hop şu şekilde tenceremin içine alacağım. Buna gayet güzel sığdı. Şurada da 2-3 diş sarımsağım var. O da lezzet versin. O hani çizik attığımız yerlerden içeri sarımsağımı da gönderdim. Defne yaprağımı da şöyle koydum. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu bir güzel 240 derece, 230 derece böyle Fırına atıyorsunuz ve unutuyorsunuz 3-4 saat. Sonra nar gibi kızarıyor. Masanızın böyle hindinizi böyle, mesela bu hindi yanında böyle pilavıyla birlikte, illa çünkü buna bir eşlikçi olur. İstediğiniz tarz pilav yapabilirsiniz. İşte kestaneli, sade, tavuk suyuna, sebzeli, istediğiniz tarz. Bence sebzeli, garnitürlü bir pilav yaparsanız yanına çok nefis olur. Gördüğünüz gibi şimdi ben bunu fırına gönderiyorum ve size ne yapacağım biliyor musunuz? Kısır yapacağım. Aman Aslı kısır da olur mu? Yılbaşı kısırı nasıl olur? Hem vitaminli hem acayip lezzetli, hiçbir yerde yemediğiniz bir kısır tarifi geliyor. Şimdi sen fırına gidiyorsun. Evet, şimdi size muhteşem bir kısır tarifiyle geldim. Evet, herkes kısır yapıyor. Yani yılbaşı sofralarında da oluyor. Çünkü herkes seviyor. Yani Hatay kısırı var, Antep kısırı var, Diyarbakır kısırı var. Bu Aslı'nın kısırı. Hem de narlı kısır. Evet evet, yılbaşına özel size narlı kısır yapacağım. Şimdi bunun için gereken malzemeler: kısırlık bulgurumuz var. Olmazsa olmazımız mutlaka isotumuz var. Bakın isotu gönderdim. Hemen gönderdim isotu. Şöyle biraz tuzumuzu ekliyorum. Çünkü salçalarımız çok tuzlu olabilir. O sebeple tuz oranına çok dikkat edin. Bakın isotla birlikte kısırlık bulgurumuzun bir güzel suyunu koyduk. İşte bu kadar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hani böyle üstünü kapatıyorlar ya buharı falan. Hiç lüzum yok. Kısırın yaparken bulguru asla kapatmayacaksınız. Kapattığınız anda ne oluyor biliyor musunuz? Ekşiyor. Ve lezzeti, hani seviyoruz içine salçalar malçalar giriyor ama hayır. Şimdi hiç üstünü kapatmadan mutlaka denemenizi size tavsiye ediyorum. Biraz onun yumuşamasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi burada da böyle ayıklanmış narım var. Şimdi size narı nasıl kolay ayıklayabiliriz onu göstermek istiyorum. Bakın burada damarlar var, görüyor musunuz? Şu damarları. Heh. Bu damarlara çizik atıyoruz, bakınız şöyle. Ama zedelemeden. Sadece çizik. Hatta şunu da şöyle alabilirsiniz. Bakın çatladı bile. Bakın. Hop hop. Bu şekilde çok kolay narı ayıklayabiliyorsunuz. Şimdi Halil Şef'i biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuzdur. Halil Bey yapıyor. <laughs> Benim usulüm daha kolay. Yani ortadan kesiyorum. Tak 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 üstüne vuruyorum. Ben dedim ki seninki sulandırıyor ama ne haber dedim ya. Benimki hiç su yok bak. Bak dibine Halilcan. Bak hiç su yok. Bu da seninki. Al bak dibinde su var. Gördün mü?
Ay koca şefle sen Aslı ne yapıyorsun ya? Kendi ayağına mı sıkıyorsun sen? Ne yapıyorsun yavrum? Ay bu arada Migros arabasına böyle binip direkt hangi reyona gidersiniz ilk? Mesela Ali sen hangi reyona gidiyorsun ilk? Migros'a girdin. İlk uğradığın reyon ne? Atıştırmalık. Belli oluyor. <laughs> Aç. Girildiği zaman gözünüz dönüyor. Atıştırmalıklara gidiyorsunuz hemen tabii. Tatlılara falan. Ama öyle hafif yemiş girerseniz Migros'a daha mantıklı alışveriş <laughs> yapıyorsunuz şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi isotumla birlikte bu oldu. Arzu ederseniz dedim ya, kuru soğan seviyorsanız kuru soğanla yoğurabilirsiniz. Çok da güzel olur. Ama ben bol taze soğan kullandım. Şimdi ben domates salçamı ekliyorum. Yani domates salçası çok önemli. Biber salçası koyuyorum bir miktar. Şöyle. Ve şimdi bir güzel yoğuruyorum kısırımı. Daha doğrusu bulgurumu. Son derece pratik. Çiğ köfte gibi de oluyor. Oh, bol salça girince. Ay bir de 5 dakikada oluyor. Misafir mi var? Çat yap. Ay buna mısır koyuyorlar, salatalık koyuyorlar falan. Sakın. Kısıra girmez bunlar, girmez. Şimdi farklı bir şey yapacağım demiştim. Ocağınızın üstüne bir kabınızı alın. Sızma zeytinyağını dökün. Yağımız ısınacak. O esnada taze soğanım. Ay ne güzelmiş tabaklarımda. Çam ağacı falan. Yeşilliklerim. İşte bu kadar. Bakın sızma zeytinyağını koydu. Üstüne toz nane. Bakın şimdi bunu bir güzel ısıtacağız. Muazzam kokuyor. Zeytinyağında hafif böyle kokusunu çıkarttı. Oh mis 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 mis. Şimdi onu buraya alıyoruz. Biraz nar ekşimi koydum mu? Efendim biraz limonumuzu da kattık mı? Limonsuz olmaz. İlla o limon girecek içine. Şimdi cos cos cos. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Tabii ki bu kıvırcıklar, dünya güzeli kıvırcıklarımı koyuyorum. Şimdi bir güzel buraya koyuyoruz.
Allah Allah Allah! Yeme de yanında yat. Ay bunu var ya bunu hiçbir şeye değişmem yemin ediyorum. Üzerine narımız geliyor. İster yılbaşı sofralarında, isterseniz gün masalarında, isterseniz beş çayında ya da pazar günü bütün aile bir araya geldiğinde şöyle kocaman bir kase kısır yapıp yanına da bol köpüklü ayranla nefis bir öğün olmaz mı? Afiyet olsun. Şimdi kabak tarator malzemelerim hazır. Yalnız fırından hindimizi bir alalım istiyorum ben. Çünkü bence hindimiz de hazır. Tabaklamaya geçmeden bir gösterelim bakalım hindimiz nasıl olmuş. Evet, kapağını açtım. Üzeri de kızardı. İşte nar gibi hindimiz hazır. Evet, hindimizi çıkardık. Biraz dinlensin, böyle suyunu falan salsın, çeksin. Bu arada hindim yaklaşık kısık ateşte 2,5 saat pişti. Tabii ki biz aralarda bekledik ama sizi bekletmek istemedik. Tabaklayacağız. Siz bunu arzu ederseniz böyle muhteşem pilavın üstüne yanına koyabilirsiniz. Ve ben hemen kabağa geçmek istiyorum. Şöyle ocağımın üzerine kabımı aldım. Önce havucumu ekliyorum. Bakınız şöyle havuç gidiyor. Ne yapıyor havuç? Bir güzel böyle suyunu salsın, çeksin. Şöyle bir miktar, bir kaşık kadar tereyağı ekliyorum. Bu erisin. Havucumu da şöyle bir karıştırayım. Çünkü havuç biraz daha sert bir sebze olduğu için kabaktan daha geç pişer. Evet, şimdi unumuzu ekledik. Kabağımı koyacağım. Yarısından da acaba kabaklı yoğurt mezesi mi yapsam sadece böyle çiğden, neden olmasın? Bunu bir güzel pişiriyoruz. Bakın meyhanemiz de oldu. Bunun kokusu da muhteşem oldu. Evet, bununla bunu birleştiriyoruz. Şöyle. Bunu bir güzel burada pişiriyoruz. Bir güzel böyle eriyor. Ay bu arada biraz kabak ayırdım ya. Aklıma ne geldi? Hadi buna da süzme yoğurt, birazcık sarımsak koyalım. Bundan da böyle güzel bir meze yapalım. Kabak cacık yapabiliriz. İçine bir yeşil elma koyabiliriz. Bununla da harika bir meze yapabiliriz. Orada pişerken biz ayrıca diğer bir tarifi de 2 dakikada buradan çıkartacağım şimdi. Şöyle.
Bakın bu da çiğden. Bu pişmişi. Hop hop hop. Biraz sarımsak tozundan çaldım. <laughs> Şöyle ekleyelim. Mezemi gördüğünüz gibi ne var bunda? Süzme yoğurt, çiğ kabak rendelenmiş, sarımsak tozu, biraz tuz. Ve bu arada bakın kabağım, havucum müthiş bir şekilde pişti. Bakar mısınız? İçine un ve tereyağı ile birlikte meyane yaptık biliyorsunuz. Bunu bir güzel buharlaştırıyoruz. Yılbaşında hani böyle tabu, tombala falan oynardık. Migros'ta da satılıyor artık değil mi şefim? Sen aldın mı eve? Ha, süper. Şey yapardık biz. Babam bir de böyle hep Antep fıstığı alırdı. Hani tombala nasıl kapatacağız üstünü? Antep fıstığının kabuklarıyla tombala yapardık ya böyle tık tık tık. Çok şans getirirdi bana Antep fıstığı. Oh oh oh. Bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Hop şöyle alıyorum. Soğuması için ayrı bir kaba aktarıyorum. Çünkü böyle sıcakken, çünkü ben buna böyle bir kaşık süzme yoğurt ekleyeceğim. O kadar. Biraz da sevenler için, sevmiyorsanız dereotu koymaya da bilirsiniz. Şimdi bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Hızlıca soğumasını istiyorum. O yüzden bunu şimdi serin bir yere gönderiyorum. Ben hindime pilav yaptım. Siz de istediğiniz bir pilavı hindiye hazırlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Hindim yanında istediğiniz bir çeşit. Ben tarçınlı iç pilav yaptım. Üzümlü. Mis gibi koktu yine. Şimdi geliyor. Cos. Bu ses çok önemli. Wow. Ya olur mu ya bu kadar güzel? Öf. Biraz da pul biber. Tattam. Kabak mezemiz sadece yoğurtlu. Şimdi diğer kabağımı alıp onu da buluşturuyorum ve bitiriyorum. Evet, şimdi bir miktar tuzumuzu koyuyorum. Şöyle. Şu minik sarımsak gidiyor içine. Bir diş yeterli. Süzme yoğurdumdan da bir kaşık yeterli.
Son dokunuşta şöyle yapalım. Evet değerli izleyenler, Aslı Hünel'le adeta mutfakta keyif yaptık mı? Vallahi ben çok eğlendim, çok keyif yaptım. Hem sizinle sohbet ettim hem de böyle sevdiğim lezzetleri sizinle paylaşmanın keyfine vardım. İşte gördüğünüz gibi pilav ve hindisi tabii ki tarifimiz var. Böyle güzel bir yoğurtlu kabağımız var. Fresh bir kabak. Burada da özel bir kabaklı yine bir çok güzel bir tarifti bu. Portakalın suları da böyle araya sızınca çatalla aldığınızda ağızda muazzam bir tat bırakıyor. Ve kısır, evet bu yılbaşı kısırı bol narlı, bol nar ekşili benim yorumumdan çıktı bunlar. Size afiyet olsun. Yeni yılda da her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. O uzun masaların, ailemizin kıymetini bilelim. İnşallah eksilmeyelim, artalım. Ve Migros'ta güzel alışverişleri, kampanyaları kaçırmayalım. Bir evin kalbi neresi? Bir evin kalbi bence hep mutfağıdır. Mutfakta güzel sohbetler etmeye devam edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni bölümde görüşmek üzere.